Hiç kimse parasını öbür dünyaya götürmüş mü ya? Hep burada bırakmış. Evini barkını götürmüş mü? Götürmemiş. Götürseydi kalır mıydı bu yani? Yani hiç kimse lüks arabalarıyla lüks evlerin içine gömülmemiş yani. O kadar ağaların, paşaların, başkanların, reislerin, şunların bunların öbür dünyada işgal ettiği yerle adı bilinmedik bir garibanın işgal ettiği yer aynıdır. Benim annem, dedelerim, nenem, bunların kardeşlerim rahmetli oldular. Gidiyorum bakıyorum bunların hepsinin işgal ettiği toplam 20 metrekare yok ya. Biz dünyaya sığamıyoruz. Adam 30 bin liralık evde oturacağı yerde 3 trilyon liralık evde oturuyor. Bir sürü dairesi. Ulan içinde zaten senin yatacağın yer kadar oturacaksın yani. Şu bir gerçek. Öleceğini bilen tek canlı insanmış. O da hiç ölmeyecek mi gibi yaşarmış. Ben şu, ben buyum, ben şu. Mezarlıklar ben geçinmem diyen insanlarla dolu ya. Ben olmasam bu dünya mahvolur diyen insanlarla dolu. Dünyada 7 milyar insan var. Bu insanların çoğu ot gibi ölüyor, gidiyor. Kimsenin haberi olmuyor. Ama bir şeyler bırakılmak. Mesela size soruyorum, bundan 100 sene önce Türkiye'nin en zengin adamı kimdi biliyor musunuz? Bilen var mı sorarım size. Ama kış günleri sırtına ceketi yiyecek parası olmayan Akif'i bilmeyen. Bir şeyler yapmak lazım. Yani bir ot gibi yaşayıp ölmek nedir ki yani?